Aman ya! Niye hemen döndük ki Karadeniz'den? Ne güzel senin oradaydık. Yine geldik bu sıcakların göbeğine.
Ya Allah Allah, ne yapacaktık ya? Paris'e mi gidecektik kızım, evimize geldik.
An.
Kızım. İyi misin ha?
İyiyim iyiyim ya ana bu senin oğlunun abartmasıdır ha, hiçbir şey yok. <laughs> Vallahi üzerine afiyet gazı çıkarttım, rahatladım.
Nasıl çıkardı?
Şimdi önce beni yatırdı sırt üstü. Efendim ana ben sana bunu daha sonra anlatayım.
Nazgül geçmiş olsun. İyisin değil mi? Bir problem yok.
İyiyim iyiyim. Çok şükür bir şeyim yok.
İyi o zaman. Bak bir şeyin ihtiyacın olursa çekinmeden bana sorabilirsin. Ben artık ne de olsa uzunca bir süre buralardayım.
Vah. Ana bu yılanın şey yani <laughs> canım Dilan'ımın burada ne işi var ana?
Ya bak şimdi jandarmalar evi basmış, Baran'ı götüreceklermiş. Onlar da buraya sığındılar. Bak, kimselere söylemek yok ha.
Ya ana saklanacak başka yer mi kalmamış?
Kalmadı tabii. Yani burada koskoca ablaları dururken başka nereye gideceklerdi?
Tabii canım, başka nereye sığınacaklar? Gelecekler bizim konağımıza, konağın altını üstüne getirecekler ana. Bak sana baştan söylüyorum, bizi bunlardan uzak tutun aman. Benim karımın sinirden, stresten, özellikle entrika, gıybet falan o tip şeylerden kesinlikle uzak durması lazım.
Ya sen ne diyorsun, ne entrikası ya? Yani çocukların başı sıkışmış. Ha, yardım da mı etmeyelim?
Ya ana sen onlara yardım edeceksin diye bir sıkıntıya mı girelim yani? Ya nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz ya? Hele babam nasıl izin verir böyle bir şeye?
Ya ben kardeşlerime şimdi sırtımı mı çevireyim? Bak senin baban da kaynına, baldızına sırt çevirmez. Bunu böyle anlasan iyi olur ha. Tövbe. De haydi siz de odanıza.
Hadi Nazgül'cüm biz odamıza çıkalım.
Vallahi yine moralim sıfır. Yemin olsun. Ya bu mar eğer kim o çatal diliyle benim belomun canını yaksın. Ben de onun derisini yüzüp kendime çanta yapmasam bana da hırçık kız Nazgül demesinler.
Yapma karıcığım benim hırçın karım, Allah Allah.
Bırak.
Biz niye öyle şeyler yapalım? Adam tutarız biz, onlar yapar, Allah Allah.
Baba.
Ha benim Hazarım, gel gel. Nasıl, iyi değil mi Nazgül?
Nazgül iyi, iyi de baba ben hiç iyi değilim.
Ne oldu benim oğlum, senin de mi gazın geldi?
Yok benim gazım falan yok. Dilan burada baba. Burada kalacakmış bizim evimizde.
Ha öyle oldu ya. Vallahi ben de pek heveslisi değilim ama ne yaparsın işte bu Baran'ı curnanleyince tabii bir de vicdan azabı oldu içimde.
Biraz bizde kalacak, doğru.
Ya benim babam, benim anlamadığım yani Baran kaçak aranıyor tamam da yani Dilan da mı kaçak, o da mı aranıyor?
Yahu bacısı evde yalnız kalmasın diye getirdi zar.
Ben onu bunu bilmem baba. Bella ile aram düzelmişken yeniden bir musibet yaşamak istemiyorum.
Allah Allah! Ya ne yapar şimdi? Gidek de Dilan'a yok seni biz bu evde istemiyoruz, vazgeçtik, evine dön mü diyek?
Evet aynen öyle diyeyim baba.
Vallahi ben böyle bir şey diyemem. Eğer sıkıyorsa sen gidersin, Dilan'la konuşursun, aranızda anlaşın, ne yapacaksanız yapın. Hoş geldin benim kızım.
Hoş buldum babacığım, hoş buldum da Hazar sen Dilan'la niye tatlı tatlı konuşuyorsun? Ha? Ne anlaşıyorsun?
Al işte baba, dakika bir gol bir. Beğendin mi yaptığını?
Bütün Türk filmlerinde ahanda işte böyle olur. Genç, güzel ve aşık bir kadın kapıdan girer, kayınpederinin son sözünü duymuştur. Meseleye hakim değildir ama çok üzülür ve ağlamaya başlar. Şimdi mesela senin ağlaman lazım ve kapıdan dışarı tekrar çıkıyor olman lazım. Çık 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 çık.
Ya Hazar baban ne diyor Allah aşkına? Bir anlatır mısın lütfen?
Ya baba yaptığın iş mi ya? Gel karıcığım biz odamıza gidelim. Ben sana her şeyi anlatacağım. Gel, gel bir tane.
Eksik anlatmışım. Esas oğlanla esas kız birbirlerine sarılırlar. Odalarına doğru giderler. Meseleyi orada çözmeye. Of bitmiyor benim derdim bu evde. Bitmiyor ya. Deliler evine döndü burası ya. Of.
Ağam, ağam.
Cemil, kötü bir şey diyeceksen hiç gelme de get, de get.
Yok ağam, müjdemi isterim. Arap görücüler gelmek isterler.
Vallahi mı?
Vallahi ağam, yarın gelmek istiyorlar.
Arkalarından atlı mı kovalıyor? Ne bu acele? Daha bir Türkmenle konuşak, hazırlıklarımızı yapa, onlara biz davetiye çıkarırız. Sen öyle de onlara.
Adamlar yarın Katar'a döneceklermiş. Yarın gelmezlerse bir daha hiç gelmeyeceklermiş.
Hiç mi gelmeyecekmiş? Yok yok, onlara de ki ne? Yarın gelsinler, yarın gelsinler. Sonra biz bir daha nereden buluruz Türkmen'e böyle bir müşteri? Yani bir aşık, yani bir koca. Değil mi benim Cemil'im? De hadi durup durma.
Peki ağam, hemen ağam.
Ha, şimdi bu Araplar Türkmen'i alırlarsa nüfus bir eksilir, bir eksilince yer açılır. Yer açılırsa da artık neyse. Oh.
Gerizekalı. Gördün mü başına neler geldi? Anne sözü dinlemedin tabii. Bu adamdan sana fayda yok dedi. Sen ne yaptın? Hiç adamı dinlemedi. Ya aldı başını gitti. Hadi bakayım ben seni izleyeceğim. Sen bundan sonra ne yapacaksın acaba? Nerede kalacaksın acaba? Var senin gibiler var. Bende de var bir tane. Evde yokum.
Ya anne kapıyı açar mısın? Benim.
Vallahi açmayacağım. Git bakayım.
Kamilla bacı benim Türkmen açsa konuşak.
Ya gidin dedim size ya, konuşmayacağım. Haydi güle güle.
Hah.
Ya anne inat etme de konuşalım işte.
Vallahi benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Bak ben iletişimden uzak, insanlara kapalı, çok böyle kaliteli bir depresyon yaşamak istiyorum ya. Haydi gidin ya.
Ya şu haline bak ya. Ya hiç yakışıyor mu sana?
Ha ben sana soruyorum. Haydi bakayım benim safsalak kızım sen söyle. Bana hiç yakışıyor mu? Bunların sebebi kim? Sensin Bella. Benim bu hallarımın sebebi, depresyonumun sebebi sensin. Ben sana soruyorum şimdi. Bana hiç yakışıyor mu bunlar?
Anne ben ne yaptım ya, lütfen saçmalama.
Ya Kamile bacı ayıp ama hakikaten şu haline bak ya. Hiç yakışıyor mu sana? Bırak o elindeki pizzayı da. Allah Allah. Kaç yaşına gelmişsin kadınsın, utanmıyor mu depresyona girmeye ya? Ha? Depresyon iyi bir şey olsa senden önce ben girerdim zaten.
Anneciğim biraz olgun davran. Bak ben çok üzülüyorum.
Hiç de üzülmüyorsun Bella. Yalan söyleme bir kere. O keçi çobanı kocanla o mutlu mesut yaşıyorsun. Senin ananı düşündüğün mü var?
Kocamla mutluluğumdan ne istiyorsun? Mutsuz olmamı mı istiyorsun ha?
Yok benim güzel kızım. Ben senin hiç mutsuz olmanı istemiyorum benim yavrum. Ben her şeyi ben mutsuz olurum senin yerine. Her şeyi çekerim. Bedbaht da olurum, derbeder de olurum, perişan da olurum. Ben olurum, sen olma yavrum.
Anneciğim hadi kalk artık şu yataktan. Bak gerçekten çok üzülüyorum. Hiç beni düşünmüyorsun.
Evet, ben seni hiç düşünmüyorum Bella. Çok kötü bir anneyim ben. Ah ben ölsem de Bella, ölsem de herkes kurtulsa. En çok da benim güzel kızım Bella kurtulsa.
Yok anam yok. Bu karı bu depresyondan çıkamayacak. Nasıl bir şeyse demek insan öyle girdi mi kolay kolay çıkamıyor.
Bella! Camilla anne!
Geldim.
Ya aşkım ne oluyor burada?
Sana annem depresyonda demiştim ya, al işte.
Hah, ne iyi ettin de geldin. Bir sen eksiktin maşallah. Beni intihara sürüklemeye mi geldin sen? Ha?
Aşk olsun anneciğim ya. O nasıl laf öyle? Bella annem kötü deyince ben de merak ettim. Gelip bir bakayım dedim ama...
Bakma be bana, bakma. Hele sen bana hiç bakma ya. Bakmayın bana ya. Bakmayın, kimse bakmasın bana.
Bak ama anneciğim böyle yaparak bizi çok üzüyorsun.
Sen ne diyorsun be, benim içim kan alıyor. Benim kızım gitmiş annesinin yerine bir keçi çobanını tercih etmiş. Ben ne yapayım, benim hal hal değil yani.
Ya anneciğim bak söyle, beni sevmen için daha ne yapmam gerekiyor? Söyle, ne istiyorsan vallahi yapacağım.
Keçi çobanı. Sen benim kızımı bırak. Bak ben seni o kadar çok seveceğim ki. Vallahi söz ha.
Yok yok yapamam anne. Yani her şeyi iste ama bunu isteme benden.
Çünkü ben karımı herkesten ve her şeyden daha çok seviyorum.
Aşkım ben de seni çok seviyorum.
Şunlara bak be, bir de karşımda oynaşıyorlar ya. Allah'lara bak ya. Çıkın bakayım odamdan. Allah'ın cezaları size. Haydi bakayım. Çıkın gidin. Sen de git. Bırak be, her şeyimi yedin. Obur kaz gibisin. Yürü be, ocakta yemeğin vardır senin. Haydi bakayım. Gidin evimden be. Allah'ın cezaları ya. Bitti her şeyim. Allah Allah. Bir ağız tadıyla depresyon yaşatmıyorlar bana ya. Ne kadar özgürlüğüm yok benim bu evde be.
Günaydın. Evet, çocuklar da geldi.
Ellerine sağlık benim kızım.
Afiyet olsun.
Benim kızım.
Hah, buyurun babacığım.
İyi misin?
İyiyim babacığım, iyiyim. Bomba gibiyim.
Gecen nasıl geçti yine?
İyi.
İyi. Hazar benim oğlum, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim baba, sağ ol.
Gecen iyi mi geçti, nasıl geçti?
İyi, iyi geçti. Yalnız sabaha kadar uyuyamadım ya baba.
Sebep?
Sebep... Sinek baba. Ya hazır diyorum laf gelmişken konağa da bir ilaçlatsak mı?
He, ilaçlatak canım, ilaçlatak. İlaçlatak ki siz de bütün gece rahat edin, öyle değil mi? Dünürüm senin gecen nasıl geçti diye soracaktım ama vazgeçtim, manasız bir soru oldu. Kamelyalı hanım gibi bir karısı olursa insanın gecesi nasıl geçebilir? <laughs>
Babacığım başka bir isteğiniz var mı?
Var nur topu gibi bir torun. He? A torun.
Hı?
Sen bana Türkmen'i çağır.
Hemen.
Hayırdır babacığım? Halamı niye çağırdın?
Hayır benim oğlum, hayır. Vallahi birazdan duyacaklarınıza kendi kulaklarınızla inanamayacaksınız. Bu akşam halanıza görücü geliyor. Ne dedim baba?
Görücü mü?
Görücü.
Hem de bu akşam.
He.
Hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol benim dünürüm.
Ya baba, alem adamsın ha.
He?
Bu şimdi bu sabah sabah mı söylenir?
Allah Allah. Ya oğlum bunlar adı üstünde görücü. Gelecekler, görecekler, görecekler, almayacaklar, <laughs> dönüp gidecekler.
Buyur abicim, beni çağırtmışsın.
He benim bacım, seni çağırdım. Sana diyeceklerim var.
Buyur abi.
Ya bak birazdan duyacaklarına kendi kulaklarınla dahi inanamayacaksın.
Ay hayır olsun inşallah abi. Yine karıların konağı mı terk etti?
Allah söyletti benim bacım. Allah söyletti ama bugün değil. İnşallah o günleri gene göreceğiz. Bugün senin günün Türkmen. De git hazırlıklarını yap. Akşama görücü geliyor.
Görücü mü? Ne diyecekler ki?
Görecekler seni.
Kimi?
Beni mi?
Seni.
Ya sen ne diyorsun abi? Peki ben de onları görebilecek miyim?
Kızım bunların adı üstünde görücü. Herkes birbirini görecek. Görecek ki beğenecek.
Ay abi ben ne durayım ki o zaman burada? Hemen gidip hazırlıklara başlayayım. Yengemleri inşallah çocuğu çoluğu toplayayım. Haydi abi görüşürüz.
Ya hala dur bir dakika ya, dur ya. Sen sormayacak mısın kim görecek diye?
Ya sormaya ne hacet? Nefes alsın yeter ya. Öyle değil mi benim bacım?
He abi nefes alsın yeter.
Ya yok be baba. O kadar değildir herhalde. Değil mi halacığım? Yani biraz ne bileyim seçici davranırsın yani.
Ne seçeceğim ya? Karpuz mu bu? Abim beğensin yeter.
Olur mu öyle şey canım? Sen beğen yeter.
Olur mu öyle şey canım? Büyüğümsün. Sen beğen yeter.
Sen beğen.
Yok sen beğen.
Sen beğen.
Ölüm öp sen beğen.
Bak Türkmen, biraz daha böyle uzatırsan ben kimseyi beğenmeyeceğim ha diyeyim.
Ha tamam abi tamam. Ben gideyim hemen kızların hepsine haber vereyim. Kay! Nazgül Şirin Bella!
Kaan var. Gördünüz değil mi? Gördünüz. Bütün gün bu konakta terör esecek, göreceksiniz. Türkmen terörü. <laughs>
Vay be.
Gelinler, artı kızlar. Temizlik işi sizde. Bütün evi böyle silip süpüreceksiniz. Bakın hiç üşenmeyeceğim. Yerlere bal döküp yalayacağım, haberiniz olsun ha. Möhteber.
He Türkmen abla.
Yemek işi sende. Bak Möhteber bilirsin yemek benim en zayıf noktam. Böyle A'dan Z'ye bütün masayı donatacaksın.
He tamam.
Ayşe.
Buyur abla.
Karı kız işi de sende.
Karı kız derken ben pezevenk miyim?
Bir dakika. Yok kız o manada değil. Hani sen pek bir becerin ya böyle eğlence işlerini o manada.
Ha, merak etme o iş bende ya.
Asiye. Asiye nerede kız?
<laughs> Ya dur hala bağırma. Annem Karadeniz'de kaldı ya.
Ham Asiye Karadeniz'de mi kaldı kız? He. Neyse Asiye yoksa Kamila var. Kamila nerede?
Depresyonda.
Kamila bacı, Kamila bacı. Kız sen hala uyuyun mu ya?
Sana ne be?
Kamila bacı. Ay inanmayacaksın ama hayallerim gerçek oldu. Beni istemeye geliyorlar.
Niye isteyecekler seni?
Deney yapmak için. Tövbe tövbe ya. Kız ne istesinler? Evlenmek için, evlenmek.
İyi, iyi.
Ya Kamila bacı ne iyisi? Mucize bu, mucize.
Bana ne be?
Kız ne demek bana ne Kamila bacı? Kamila bacı unuttun mu? Biz bugünleri görebilmek için ne çileler çektik.
Unuttum.
Olmaz, unutamazsın. Beni böyle bir günümde yalnız bırakamazsın.
Bıraktım gitti.
Nereye bıraktın ya? Ya Kamilla bacı. Ya ne diyorsun? Kamilla bacı, üstümde onca emeğin var. Sen bırakırsan o zaman ben de korucuya çıkmam. Vallahi çıkmam, çıkmam.
Çıkmasan çıkma be. Beni mi istemeye geldiler?
Çıkma mı? Kız Kamilla bacı. Ben bugünü var ya böyle bülbülün gülü, askerin şafağı, gecenin sabağı beklediği gibi beklediydim.
Bana mı bekledin?
Ya arkadaş anlamayın galiba kalk. Kamilla bacı gel bak böyle okeyde Arataş bekler gibi, iftar sofrasında ezan sesini dinler gibi böyle bekler gibi beklediydim.
Tamam, top atıldı, git orucunu aç.
Yok arkadaş, bu böyle olmayacak. Kendine geleceksin, beni yalnız bırakmayacaksın. Bana destek olacaksın. Tamam mı? Tamam mı dedim? Tamam mı? Ha, şöyle ben adamı böyle dokuz şiddetinde sallar, kendine getirtirim işte. Akşama geç kalma.
Neydi kız?
Sağ baştan say, yemekler.
Daşlık kebabı, istim kebabı, şehzade kebabı, şiş kebabı, çökertme kebabı, şaşlık kebabı, desti kebabı, tabii ki Adana kebabı.
Ocakbaşı mı kız burası? Ne yapsınlar adamlar bu kadar kebabı? Hani bunun çorbası, zeytinyağlısı, fasulyesi?
Ay sanki Arap Sultanını ağırlıyor. Ha. Tövbe tövbe.
Ayşe,
Buyur komutanım.
çalgıcılar hazır mı?
Ben sorumluluk sahibi bir şahsiyet olarak çalgıcıları da dansözü de ayarladım ablam.
Aferin kız. Akıllı Ayşem benim. De bakalım bana, çalgıcılar hangi yöreden?
Vallahi memleketlerini sormak hiç aklıma gelmedi Türkmen abla.
Nasıl gelmedi Ayşe? Nasıl gelmedi Ayşe?
Memleketlerinin mühimiyatı ne ablam yani sonuçta yurdum insanı.
Ne demek ya yurdum insanı? Sen de hiç akıllanmayacaksın mı Ayşe? Ha? Hiç akıllanmayacaksın mı? Adamların memleketlerini bilmemiz demek, hangi yörenin havalarını, çalacaklarını anlamamız demek Ayşe. Ayşe çık dışarı. Ayşe! Gelen adamlar Arap. Arap eğlencesi istiyorum. Anladın mı? Arap eğlencesi.
Türkmen abla, gelen adamlar Arap havası bilmiyorlarsa ben hem çalar hem söyler hem oynarım ya.
Kamila bacı sen.
Ne bende?
Sen de süsleyeceksin.
Ne?
Hem Zorfa'yı hem beni.
Sofra kolay, sen zor.
Ben ne edeceğim?
Asiye!
Türkmen abla! Ay.
Kurban olurum ya. Nasıl özlemişim. Ay, beni böyle bir günde yalnız bırakmayacağını biliydim Asiye.
Ya bırakır mıymış Türkmen abla ya? Ay. Ay. No. Anneciğim hoş geldin. Ne günü, ne oluyor?
Türkmen ablam istemeye geliyorlar.
Ne diyorsun?
Hem sen niye geri döndün ki Çıyan?
Allah Allah ben? Hah, niye gelmeyecekmişim? Evim değil mi?
Ha, ben senin niye döndüğünü biliyorum ama yanlış alarm. Seninki hamile mamile değil.
Tamam! Tamam! Allah Allah yeter! Kamilla bacı, artı kızlar. Siz benimle gelin. Yürü yürü yürü. Düş önüme.
Haydi gidelim, her şeyi yaparım.
Destur. Ne bu böyle bütün karılar toplanmışsınız, ne karıştırıp duruyorsunuz burada? Şuradan iki lokma bir şey koyun önüme de yiyek. Açlıktan içim dışım kurudu.
Hemen ağam, ben sana şimdi ellerimle bir şeyler hazırlarım.
İyi, iyi. Asiye?
Ağam.
Yok bir şey.
Ay. Ay beni gördüğünde çok sevindi ya. Ay.
Ey güzel Allah'ım. Ben anladım ya, anladım. Benim bu karılardan kurtuluşum yok, onu anladım. Bana bir değil, iki değil, tam üç tane karı verdin. Verdin de. Niye gönlüme göre bir tane vermedin ki ne? Of. Ya ben de aşık olmak istiyorum. Ben de sevdiğimle evlenmek istiyorum.
Gurursuz,
Onursuz.
haysiyetsiz,
Utanmaz.
arlanmaz karı. Ne yüzle geldi ki buraya geri?
Ha siz fısır fısır ne konuşuyorsunuz oraya?
Sen anlamazsın Asiye. Karılık onuru olsun, gururu olsun, şerefi, haysiyeti olsun bu tip konulardan konuşuyorduk.
He.
Siz bana laf mı çakıyorsunuz?
Yo, direkt yüzüne söylüyoruz.
Ya Asiye, sen ne kadar böyle onursuz, tükürdüğünü yalayan bir kadın kişisin ha?
Ha biz de seni delikanlı bilirdik. Hiç kalıbının adam aman karısı değilmişsin.
Oy. Ulan! Nereye lan benim tabancam nerede dur?
Kaç kaç Möteber abla, bu iyice amcasına özenmiş, kaç.
Türkmen, değişime hazır mısın?
Evet Kamilla bacı, çok hazırım. Haydi beni baştan yarat.
Tamam tamam, hiç merak etme, yapacağım şimdi.
Ya vallahi çok heyecanlı bir şey kızlar. <laughs>
Bu badana fırçasıyla ne edeceksin kız?
Ama sen karışma şimdi, böyle karışırsan olmaz. Ben işimi yapacağım, tamam mı? Sen kendini değişimin kucağına bırak.
Tamam mı, oldu mu? Güzel oldu mu? Güzel mi?
Evet, güzel oluyor değil mi kızlar? Karılar güzel mi?
Tabii daha başlangıç ama iyi görünüyor.
Veremem. Bir bakayım ya ben.
Yok, yok.
Estağfurullah.
Şuralara da azıcık kontür geç, kontür. Yüzünü tarar.
Oldu mu?
Çok güzel, çok güzel.
Diyorsun. Oldu mu? Ha?
Böyle bir kritik oldu gibi. Bak.
Şey bas.
Geçir.
Çabuk olun, çabuk olun. Bir kız bunu da mı unutma?
Ayna getir kadını gösterelim.
Nasıl olmuşum?
Göstereceğim sana nasıl olduğunu. Ver bakayım. Hop gözünü kapattık. Evet Türkmen kendini bana bırak. Haydi dönüyoruz seninle. Dön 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 dön. Hop durduk. Açayım mı?
Ay, aç, aç. Vallahi heyecandan bacaklarım titriyor ha. Aç.
Üçe kadar sayalım öyle açalım değil mi? Tamam <laughs> hadi sayıyorum. 1, 2, 3. Açmıyorum.
Ya. Haydi ama. Vallahi bak düşüp bayılırım burada ha.
Tamam ben açacağım hadi. 1, 2, ta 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 ta.
Vay anasını arkadaş. Lan bu ben miyim? Ananı ya ben miyim lan bu çok güzel. Ana. Ya.
Allah beğendin mi?
He çok beğendim, çok güzel olmuş. Vay. Allah Allah. Bu maşallah ya. Bu ya. Kız var ya şimdi tam Türkmen gibi Türkmen oldum ha. Ya ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim ya?
Haydi tamam. Lütfen ağlama bak. Ağlarsan düzeltmem. Bozulur benim gibi olursun. Rica ediyorum ağlama Türkmen.
Tamam tamam. Ağlamayacağım. Ben hazırım. Haydi gel gör beni görücü.
Maşallah maşallah bayağı zenginmiş lan bunlar.
He ağam söylediydim ya.
Nerenin arabı lan bunlar?
Ağam onu da söylediydim ya. Katar'ın arabı. Çok zengin bunlar çok.
Ha, belli belli.
Ya bu kadar gösteriş biraz fazla değil mi ya? Yani alt tarafı kız istemeye geliyorsun.
Fazla benim dünürüm ama hiç korkma. Bizim bacımız 7 düvele yetecek kadar hazırlık yaptı. Yüzümüz yerde kalmaz korkma.
Yani o kadar emin olma babacığım. Bence adam sadece kendini hazırladı.
Öyle mi diyorsun? O zaman önlem alalım. Cemil.
Buyur ağam.
Hazırlan.
Anlaşıldı ağam.
Kız bu ölmek üzere. Yok ben buna varmam. Ana.